Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size Bitay borsasının devam etmekte olan airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Sadece aşağıya bıraktığım linkten kaydolup e-posta doğrulaması, SMS doğrulamasını tamamlayıp sadece TC kimlik no'nuzu girmeniz halinde e-posta doğrulaması, SMS doğrulaması ve TC kimlik no'nuzu girmeniz halinde 70 TL, 68 lira, 70 lira civarı bir Bitay coin alacaksınız. 100 Bitay coin alacaksınız. Ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yansıyacak. Airdrop devam ediyor. Genelde her ay yeniliyorlar arkadaşlar. 50 bin USDT'lik her ay bir ödül havuzu oluyor genelde. Ve bitince de arkadaşlar öbür aya devreder. Yani şöyle söyleyeyim. Siz şimdi kaydınızı tamamladınız. E-posta ve SMS doğrulama adımlarını tamamladınız. Ve TC kimlik no'nuzu girdiğiniz takdirde 100 Bitay coin kazanacaksınız. Bu da ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yansıyacak. Bu bir davet kampanyası. Davet etmeseniz de en kötü 100 Bitay kazanıyorsunuz. Bu da 70 lira yapıyor arkadaşlar. Burada eğer çevreniz genişse 10 kişiye kadar 10 kişiyi davet etmeniz gerekiyor. 9 kişi olmaz. İşte 10 kişiyi davet ettiğinizde 1000 Bitay, 25 kişiye 2500, 50 kişiye 6000, 100 kişiye kadar 15, 100 kişiye kadar davet edebiliyorsunuz zaten arkadaşlar her ay. 15.000 Bitay coin kazanıyorsunuz. Bu 15.000 Bitay coin de şu andaki piyasada arkadaşlar valla 6-7 bin lira para yapıyor arkadaşlar. Yani en kötü kimseyi davet etmeseniz bile 100 Bitay kazanacaksınız. 10 kişiyi de davet ederseniz edebilirsiniz arkadaşlar en kötü yani. Etmek isterseniz yani çevreniz genişse 1000 Bitay kazanıyorsunuz. 1000 Bitay coin de 28 dolar falan yapıyor. O da şu andaki kurla arkadaşlar yani bir 650-700 lira civarı falan yapıyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ayın 30'undan sonra çekilebilir bakiyenize yansıyor. Bu barlarda olduğunda arkadaşlar bu limitlere geldiğinizde davet limitlerine ödülü aktar deyip davet edebildiğin ne kadar davet ettiyseniz ödülü aktar deyip arkadaşlar ödülü aktarıyorsunuz ve bak bu Bitay coinler ayın 30'undan sonra kilidi açılıyor ve satabilirsiniz. İsterseniz bekletebilirsiniz. Bu şekilde kazanç elde ediyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.